RuLingGame'ler arkadaşlar, ben İsmet. Bugün sizlere GTA 5'te mod tanıtımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ama önce eğer izlemediyseniz şu anda ekrana çıkan önceki butonuna tıklayarak bir önceki bölüme gidebilirsiniz arkadaşlar. Orada da GTA 5'te Hulk modunu tanıtmıştım. O da gerçekten de güzel bir moddu. Bu bölümümüzde de sizlere Yeşil Fener modunu tanıtacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz Yeşil Fener diye bir tane daha süper kahraman var. Green Lantern mı ne öyle bir şey. Tam ben onu pek bilmiyorum. Modunu gördüm sadece. Sizlere de tanıtayım dedim. Bu da güzel bir mod arkadaşlar. Bunun da bayağı güzel kostüm falan var. Hemen öncelikle kostümünü giyelim. Zaten belli bir kısmı giyilmiş. Öncelikle F4'e basıp trainer'ımızı açıyoruz. Fakat şunu da söyleyeyim hemen, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bugün iki video gelecek, hem GTA 5 hem Survival Games. Eğer izlenirse ikisi de artık her gün böyle iki video yapmaya devam edeceğim. Trainer'ımızı açıyoruz F4 ile, sonra Player Options, Change Model, buna giriyoruz arkadaşlar. Ardından hemen hızlı bir şekilde yapalım. Zaten kafa kısmı halledilmiş. Diğer kısımlarını da hemen giyelim. Gördüğünüz gibi bunun kostümü bence bayağı bir güzel olmuş yani. Ben az önce görünüşüne falan da baktım kendisinin. Filmi falan varmış. Belki izlerim bu videoyu çektikten sonra. Hemen gördüğünüz gibi ve bu kadar arkadaşlar. Yani bunun kostümünü hemen hızlı bir şekilde giyebiliyorsunuz. Zaten kafasını giymiş oluyor. Sizin yapacağınız tek şey ayakkabılarını, pantolonunu ve üstünü giydirmek oluyor. Diğer her şey tam oluyor. Ve artık siz bir yeşil fenersiniz. Bunun tam özelliklerini falan da bilmiyorum. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Dur şöyle birazcık hız verelim kendimize. Cam da açık, umarım böyle kuşların sesi falan gelmiyordur. Evet, şimdi birazcık daha iyi oldu. Evet, ben çok güçlüyüm. Dur, zıplayamadım. Niye zıplamıyor bu? Hayır, güçsüzüm ben. Dur şunu da açalım. Bir de ölmemek için bunu da yapacağım. Evet, ben çok güçlüyüm adamım. Oh, benim adım Yeşil Fener. Yeşilim ben. Yeşil bir fenerim var benim. Kırmızı rengi hiç sevmem. Neden araban yeşil değil senin? Neden yeşil değil? Gel buraya gel, senin atkını alacağım. Atkın yeşilmiş. Yeşil fenerim ben. Ama arabanı patlatacağım senin. Senin arabanı patlatacağım. Nasıl patlatacağım? Silah lazım bana. Bana silah verin. Evet, arabana elveda de. Kırmızı rengi sevmem. Boom. Ardı siyah da kaynadı. Şunu da patlat. Evet, işte böyle arkadaşlar. Güzel bir mod. Fark ettiyseniz ben de zaten GTA 5'te hep böyle süper kahramanları falan tanıtıyorum. Çünkü yani daha iyi bilindik şeyler olsun. Bir tane daha şey tanıtacaktım. Bir tane arkadaş Türk arkadaş mod yapmış, onu tanıtacaktım fakat bende nedense çalışmadı, kuramadım. Eğer kurabilirsem o modu da tanıtacağım. O mod yani biz Türkler için çok süper bir moddu ama dediğim gibi kuramadım maalesef. Kursaydım onu da tanıtacaktım.
Gerçekten de arkadaşlar güzel bir mod yani. Ben dediğim gibi Yeşil Fener'i tam bilmiyorum. Eğer izleyenler varsa, bilen varsa, hayran olan varsa bunu indirip GTA 5'te Yeşil Fener olup yani ortalığı götürürsünüz yani. Bayağı bir gerçekten de bu da çünkü güçlü oluyor. Hatta bunun çok cool ya, baksanıza şu şeyleri falan, yüzüne falan sprey yapmış yeşil. Birazcık da şeyi hatırlatıyor bana. Arrow'u hatırlatıyor. Fakat Arrow sonralardan şey oluyordu. Maske gibi bir şey takıyordu. Flash veriyordu ona. Sonra onu takmaya başlıyordu. Neyse, uçuyordum lan. Neyse düştük. Böyle güzel bir mod arkadaşlar. İndirme linki açıklama kısmında var. Oradan indirebilirsiniz. Ne oluyor kadın? Siyah arabayı binmeyeceksiniz. Hepiniz yeşil olacaksınız. Yeşil, yeşil, yeşil. Ulan bu bildiğin kötü karakter oldu. Normalde bu kötü karakter değil yani, az çok dediğim gibi az önce baktım. Kötü karakter değil bu, iyi bir adamdı galiba. Ama burada iyilik nasıl yapabiliriz? GTA 5'te iyilik yapacağım. Gel seni götüreyim. Pat, geber. Geber. Neyse arkadaşlar, mod böyle. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.